Merhaba arkadaşlar, e, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, şöyle bir video hazırlamak istedim. TikTok'ta canlı yayınlarda en çok sorulan sorular ve aynı zamanda hani e, YouTube'dan da gelenler için etlik piliç yetiştiriciliği hakkında en çok sorulan soruları ve merak eden soruları cevaplayacağım. İşte ne kadar para kazanıyorsun, kaç günde yetişiyor, sağlıklı mı? Böyle bir çiftlik kurabilmek için kaç para lazım? Yem bedava mı? Bu işin püf noktaları, elektrikler giderse ne olur? Hormon var mı? Firmalarla nasıl anlaşılıyor ve hepsi ölürse ne olur? En çok merak edilen sorular bunlarmış. Ben bunları istedim takipçilerimizden. Ve bunlar hakkında e, sırayla cevaplayarak bir video hazırlamak istedim. Şimdi ilk olarak birinci sorudan başlayalım. Ne kadar para kazanıyorsun? Kazanıyorsun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. E, her zaman net bir kazanç olmuyor. Yani değişiyor. Atıyorum mesela hani bir dönem farklı oluyor. Bir dönem daha fazla oluyor. Daha az oluyor. E, hastalık geliyor. Bazen gelmiyor. Çok iyi çıkıyor falan filan. Hani değişkenlik gösteriyor. Zaten YouTube kanalımda bunu atmıştım. Daha önceki videolarda bunu paylaştım ne kadar kazandığımıza dair. Ama şu an kabataslak bir e, rakam söylersem eğer kilogram başına iki lira otuz dört kuruş bir ortalama bir kazanç var. Bu primlerle yükseliyor, cezalarla alçalıyor. Yani ortalama iki nokta otuz dört kuruş diyebilirim, e, kilogram başı. E, yani elli ton et verdiğimizi düşünürsek mesela elli çarpı iki nokta otuz dört çarpabilirsiniz. Bu ortalama rakam. Bunun üstüne çıkılabiliyor ve inilebiliyor. Hani bu performansa bağlı. E, ikinci soru, kaç günde yetişiyor ve sağlıklı mı? Şimdi etlik tavuklar, e, hızlı büyüyen cinsler. Ross üç yüz sekiz ve Cobb beş yüz kırk iki günde büyüyorlar. Sağlıklı bir şekilde büyüyorlar arkadaşlar. Kesinlikle bir hormon kullanımı ya da antibiyotiktir büyümeleri için falan kesinlikle öyle bir, e, aklınızda bir düşünce olmasın, yok. Hormon ya da ilaç falan filan yok. Kesinlikle sağlıklı. Zaten, e, biz kendimiz de mesela haftada en az iki kere tavuk tüketiyoruz. Ondan sonra üçüncü soru, e, böyle bir çiftlik kurabilmek için kaç para lazım? Şimdi böyle bir çiftlik kurabilmek için, e, yani şu an her şey biraz pahalı olduğundan dolayı biraz daha fazla rakamlar söyleyebilirim. Çünkü mesela hani en az yirmi binlik bir kümes için söylüyorum mesela bunu. E, yaklaşık şu an dört beş milyon, e, sıfırdan bir kümes kurma maliyeti vardır diye düşünüyorum. Metrekareye beş bin lira olarak hesaplayabilirsiniz. Metrekareye de bu arada on yedi tavuk giriyor ortalama. Yem bedava mı? Arkadaşlar yem bedava değil tabii ki de. Şöyle bir sistem var. Hani atıyorum şirket bu değişiyor, e, dönemden döneme. Bize diyor ki işte sen yüz ton yem tüketebilirsin. Atıyorum ben de, e, yüz beş ton yem tükettim. Bizden bu beş ton yemin parasını alıyor. Eğer ben mesela yüz ton değil de doksan beş ton yem tükettim. O zaman da, e, şirket bana bu yemin parasını veriyor. Prim oluyor işte bu da.
Bu işin püf, püf noktaları nelerdir arkadaşlar? Ee, diğer sorumuz. Bu işin püf noktaları nelerdir? Ee, nasıl güzel tavuk çıkarırız? Nasıl verimli kilolar, yani çok et az yem nasıl yapabiliriz falan filan diye bir soru var. Ee, bu konuda en önemli şey havalandırma olduğunu söyleyebilirim. Havalandırma çok önemli ve ilk hafta çok önemli. Ee, ilk hafta ısı ayarları ve havalandırma gerçekten çok önemli. Çünkü civcivin bütün sürecini aslında ilk yedi gün belirliyor. Ee, bu konuda havalandırmayı ve havalandırma yaparken de doğru havalandırmayı, basınç ayarlarını falan doğru düzgün yapmak lazım. Bir de tabii ki de sıcaklık ayarlarını falan doğru düzgün yapmak lazım. Yani e, civcivin çıkart, e, yani güzel çıkartma performansta en önemli şey ilk hafta ve havalandırma olduğunu düşünüyorum. Ben tabii yemleme programı falan filan bunların da etkisi var ama e, en önemli şey havalandırma ve e, uygun sıcaklık dereceleri. Başka bir soru, elektrikler giderse ne olur? Şimdi elektrikler giderse ne olur? Çok kötü olur. Yani bir şey olmaz aslında ama e, jeneratör çalışmazsa elektrikler giderse çok kötü olur. Elektrikler giderse bir şey olmaz. Çünkü jeneratör var zaten. Jeneratör direkt devreye giriyor. Ama eğer mesela girmediğini düşünürsek, bir de hayvan yirmi beş gün otuz günün üstündeyse eğer, e, kümeste acayip derecede toplu ölümler meydana gelir arkadaşlar. Hormon var mı? Hormon zaten olmadığını söylemiştim daha deminden. Firmalarla nasıl anlaşılıyor? Firmalarla anlaşılma şöyle. Hmm, senin zaten yaptığın yerde başka kümesler de varsa zaten, e, sürekli onlarda veteriner geliyor gidiyor falan filan. E, onlara gideceksin, konuşacaksın veterinerle. Veterinerler zaten aracılığı ku-, kuruyor şirketlerle. Ondan sonra hepsi ölürse ne olur? Hepsi ölürse ne olur? Yani şirket, e, bunun parasını alır senden. Yani sö-, şöyle söyleyeyim, hani, e, bu işe girmeden önce şirketlerle bir belirli bir sözleşme yapıyorsunuz ve bu sözleşmede, e, yüklü miktarlarda paralar yazıyor. Hani bu milyon derecesinde paralar ve bu paraları öde-, ödeyebilirsiniz yani. Hani eğer hepsini öldürürseniz öyle risk durumları var. Hani bu şekilde de riskleri var. Yani tabii bu tavukçuluğun hani tamam para kazandırıyor olabilir bazı dönemlerde, bazı dönemlerde olmayabilir. Yani ortalamanın üstünde bir kazanç olabilir ama çok riskli olduğunu da söylemeliyim. Çünkü sürekli hani gözetimin altında olması gerek. Yani sürekli gözetimin altında olacak. Ee, başına ayrılmayacaksın sürekli falan. Hani o yüzden riskli de bir sonuç, şey, e, bir iş diyebilirim. Şimdi başka soru var mı bakayım? Başka da soru kalmamış galiba. TikTok'ta yayınlarda en çok merak edilen sorular bunlardı. Ben de bunlarla hakkında bir video çekmek istedim. Ee, kısacası arkadaşlar merak edilen soruların cevapları bunlar. Ee, varsa eğer yorumlarda daha fazla ba-, merak ettiğiniz sorular bu yorum, bu videonun altında yorumlarda bir yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz o zaman. Hadi bakalım görüşürüz. Kendinize iyi bakın.